Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi 2 Ağustos sabahı hiçbirimiz Instagram'a giremedik. Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu kararıyla İnstagram erişime kısıtlandı. 2 gündür kimi VPN uygulaması arıyor, kimi DNS değiştiriyor. Bir tane de videoda gördüm sanki birisi de telefonun ülke bölgesini değiştirdi. VPN olarak en çok hepimizin duyduğu 1.1.1 adında bir uygulama var. Onu kullanmadım, hiç denemedim. 3 tane VPN uygulaması buldum. İkisi aynı geliştiricinin geliştirdiği bir uygulama. Biri bu,
Secure VPN. Thunder VPN.
biri de bu. Bunların
Secure VPN.
bu Türkçe, bu da Türkçe diye hatırlıyorum.
Thunder VPN. VPN Super Unlimited Proxy.
Bu da İngilizce. Şimdi hepsine sırayla bakalım arkadaşlar. Şu iki uygulama abonelik istiyor ama abonelik yapmanıza gerek yok. Ücretsiz de kullanabiliyorsunuz. Tek fark uygulamada reklam çıkıyor. Dakika sınırı var mı bilmiyorum. Ben ücret ödediğim için o şekilde bir deneyimim olmadı. <laughs> Ama ücretsiz kullanıp da dakika sınırı olan varsa kullandıktan sonra yorumlara yazabilir. Şimdi sırasıyla başlayalım.
Thunder, Secure VPN.
Önce bunu açalım.
Microsoft Launcher. Secure VPN. Insert, Secure VPN. Bağlan.
Uygulamanın arayüzü bu şekilde.
Bağlanmak için dokunun.
Bağlanmak için dokunun.
Menü left düğme.
Menü.
Ivrol düğme.
Burada dünya simgesi var. Buna tıkladığınız anda buradan sunucu seçebiliyorsunuz.
Sunucu seç. TBL, sunucu seç. Konum tab seç. Yayın akışı tab. Otomatik seçim.
Buradan genelde otomatik seçini tercih edin. Ben bu şekilde yapıyorum. Otomatik seçin dersek bakalım ne olacak.
Secure VPN. Ivrol düğme. Circle düğme. Bağlandı. 63 KBS 3 saniye 36 KBS indirmek süre yüklemek daha.
Hangi ülkeye bağlandığınızı görmek istiyorsanız buraya tıklamanız gerekiyor.
Bağlandı. 195 BTS 11 saniye 398 BTS indirmek süre yüklemek daha.
Şimdi şurada görüntüyü kapatacağım. IP gösterecek.
Ekran karartma etkin.
Açıyorum. Hangi ülkedeymişim? Bakayım.
Sunucu konumu. TBL, sunucu kod, TBL 2 düğme. Zoom in düğme. Zoom out düğme. 50 kilometre. 50 mil. Wikimedia Max, Map Data Telif Hak, Open Street Map, Zoom Level, Yer. Türkiye.
Evet, Türkiye'ye bağlanıyor.
Geri düğme.
Onun için kendiniz elle seçmeniz gerekiyor.
Secure VPN. Bağlandı.
Bağlandı butonunun üstüne tıkladığınız anda bağlantıyı kesmek istediğinize emin misiniz diyor.
Bağlantıyı kesmek istediğinize emin misiniz? Bağlantıyı kes.
Bağlantıyı kes dedim.
Bağlantı raporu. 0.96 m. Geri düğme. Secure ve ekran karartma devre dışı.
Bağlantıyı kesmek bağlandı dediği yere tıklarsanız, yani şöyle, görüntü kapalıydı. Tekrar göstereyim hızlıca.
Ana sayfa, insert bağlan. Bağlanmak için dokunun.
Bağlanmak için dokunun dedim.
Menü left düğme.
Bağlandı.
İvlör, insert düğme. Bağlan. Bağlanmak için dokunun. Menü left düğme. İvlör düğme. Insert bağlan. Bağlanmak için dokunun. Bağlan.
Şöyle bağlana dokundum.
Secure VPN.
Tamam.
Insert düğme. Bağlandı. 24 KBS 2. Menü left düğme.
Burada
İvlör düğme. Insert düğme. Bağlandı. 18 KBS 6 saniye 10 nok. Menü left düğme. Bağlandı.
bağlantıya dokunduğunuz anda
Bağlantıyı kesmek istediğinize emin misiniz?
bağlantıyı kesebiliyorsunuz.
Bağlantıyı kes.
Şimdi burası tamam.
Bağlantı raporu. Geri düğme.
Tinder VPN açıyorum bunu da. Bu da Türkçe bildiğim kadarıyla.
Uygulama simgesi.
Şöyle geldik.
En iyi sunucu bulundu. B5 Şubat 10. Thunder VPN.
En iyi sunucu bu.
Resimli düğme. Thunder VPN.
Burada menü etiketsiz bir buton.
Resimli düğme.
Resimli düğme diyor. Bunu açtığınız zaman
Aylık plan. Hesap.
aylık plan.
Ayarlar.
Ayarlara bakalım. Ayarlarda ne var?
Ayarlar. Yukarı. Ayar. Başlangıçta otomatik bağlantı.
Öbürünün ayarlarında da bu var arkadaşlar.
Kapalı anahtar.
Kapalı.
Son seçilen açık anahtar.
Son
Son seçilen sunucuyu kaydet.
seçilen sunucuyu kaydet.
Açık. Bağlantı kararlılığını iyileştirin. Kapalı anahtar. Bildirim. Açık anahtar. Bağlantıda kalın. Ekran kapalıyken. Açık anahtar. Reklamı kaldır. Açık anahtar. SSS. Hakkımızda. Yukarı git düğme.
Bu şekilde menüsü. Diğerinin ayarları da aynı bu şekildeydi.
Thunder VPN.
Sadece diğerindeki şu resimli buton menü diye geçiyor.
Resimli düğme. Thunder VPN. İvlör düğme. Merhaba, biz hazırız. Başlamak için aşağıdaki butona dokunun. Bağlan düğme.
Bağlan düğme diyor. Buna dokunduğun anda
Bağlantı isteği. Tamam düğme.
ilk defa yapıyorum çünkü ben bunu.
İptal. Thunder VPN A trafiğini izle. İptal. Tamam düğme. Thunder VPN.
Tamam diyorum.
Resimli düğme. Thunder VPN.
Bakıyorum.
Uygulama sizin. Resimli düğme. Uygulama sizin için en hızlı sunucuyu otomatik olarak seçer. Başka. Resimli düğme. Thunder VPN. İvlör düğme. Sunucu süre 7 saniye indirmek 400. Bağlandı düğme.
Sunucu dediği yere tıkladığınız zaman şöyle yapalım yine. Kapatalım.
Ekran karartma etkin. Sunucu süre 16. Sunucu konumu.
Bakın sunucu konumu diyor.
Yukarı git. Sunucu konumu. BTN. Zoom in zoom out. Zoom in düğme. Zoom out düğme. 50 kilometre. 50 mil. 2 Media Max. Map Data Teli. Open City. Zoom level. Yer. Türkiye.
Yine Türkiye'ye bağlanıyor. Bunu elle seçmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Geri düğme.
Dün böyle değildi bu.
Thunder VPN. Ana sayfa. Uygun resimli. Thunder. İvlör. Sunucu süre 32 saniye. Bağlandı düğme. Ekran karartma devre dışı.
Bağlantıya tıklayıp
Bağlandı düğme. Bağlantıyı kesmek. Bağlantıyı kes.
bağlantıyı kesiyorum.
Thunder. Bağlantı raporu.
<clears throat>
Geri düğme. Thunder VPN.
Otomatik bağlan dediğimiz zaman sürekli Türkiye'ye bağlandığı için buradaki
Ana sayfa. Resim. Thunder VPN. İvlör düğme. Merhaba. İvlör düğme.
dünya simgesine tıklayıp
Yukarı git. Sunucu. Konum. Yayın. Otomatik. Türkiye İstanbul. Lüksemburg. Almanya Frankfurt.
buradan
İsviçre. Birleşik Krallık London. Fransa Gravelines.
istediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz arkadaşlar.
Geri düğme. Thunder VPN.
Bu uygulamada bu kadar.
Giriş ekranı 1.
Bunun diğer ikisinden farkı hem İngilizce hem de uygulama içerisinde tarayıcı var. O dikkatimi çekti. Şöyle açalım.
VPN Super Unlimited Proxy. VPN Super ilerleme sıfır aşama çubuğu. Super ilerleme Super Unlimited Proxy. VPN ilerleme Super Unlimited Proxy. VPN Super Unlimited Proxy.
Bekliyoruz.
Gördüğünüz gibi geldi.
BTN menu. BTN Premium düğme. BTN Location düğme.
Bunda da premium olayı var.
BTN Browse düğme. Help. En hızlı konum. Connect buton. Bağlan.
Connect.
Connect buton.
Buna tıkladığınız anda bakıyorum.
Bağlantı isteği. Tamam düğme. VPN Super Unlimited Proxy. BTN, BTN Premium, BTN Location düğme. Bağlantı detayları. Bağlandınız. 2 saniye. İndirmek. 174 KBS. Yüklemek. 2 KBS. Avusturya 8 3 günlük ücretsiz VPN Super Premium. Deneme sürümüne. Avusturya 8 VPN IP 146 70 3 günlük ücretsiz resimli düğme.
Burada IP'yi gösterdi. Kapatmam lazım.
VPN Super Unlimited Proxy.
Çıktım. Bağlantıyı nasıl koparacağım?
VPN, Welcome, VPN, Perma Identity, Personalized Advertise, Devices. Store and Orax, Learn More düğme. Your Personal Data will be Project, 143 TCF, virgül or use specific, Some Vendors Micro, Consent düğme. Manage Options düğme. Consent düğme. Metin tanıma ve çeviri. Onayı. Varsayılan. VPN Super Unlimited Proxy.
Niye buraya attı beni bu? Bir dakika.
BTN menü düğme. BTN Prim, BTN Lo, BTN Bra, Help. En hızlı konum. Connect buton. Bağlı. Auto.
Bağlı diyor.
Bağlı. Connect buton.
Bu Connect butonuna tıkladığım anda bağlantıyı kesmek mi istiyorsunuz diyor.
Bağlantıyı kesmek mi istiyorsun?
Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Bağlantıyı kes düğme.
Gördüğünüz gibi
VPN Super Unlimited. Bağlantı raporu.
şöyle çıkalım.
Geri düğme. VPN Super Unlimited giriş ekranı 1 2.
Umarım bu Instagram'ın yasağı bir an önce kaldırılır ve millet de DNS değiştirmek, VPN aramak zorunda kalmaz. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.